Bize hemen ulaşırsınız. En sevdiğim konu da şu yatırımcılara zorluk çıkaran mevzuat ya da bürokrasidir. Hep beraber kavga edelim. Bürokrasiyi alaşağı ederiz. Arkamızda Cumhurbaşkanımız var. Rahat olun. Mevzuatı, mevzuatı da değiştiririz. Cumhurbaşkanlığı sistemi içerisinde hızlı bir adım atıyoruz. İşte bir örnek. iki bin yirmi yirmi biri bu kadar hızlı, başarılı geçmemizin nedeni de sistemsel değişikliğin ilk aslında krizler karşısındaki denenmişliğini de biz yaşamış olduk.
Sayın Nebati yurt dışında. Ne yapıyor? Para dileniyor. Hans'a gidiyor, George'a gidiyor, Philip'e gidiyor. Aman da bana para ver diyor. Çünkü benim hazinem tam takır diyor. Merkez Bankası'nda para kalmadı diyor. Bana para ver diyor. Peki yabancı yatırımcıları ikna etmek için ne yapıyor? Diyor ki siz gelin diyor. Biz diyor bürokrasiyi alaşağı ederiz. Arkamızda Cumhurbaşkanı var. Mevzuatı da değiştiririz diyor. Ya bu kadar ce- cehalet gerçekten beni utandırıyor arkadaşlar. Yani hani Katar'a gitseniz, ne bileyim Katar'da bile biraz hukuk var. Orta Asya ülkelerine gitseniz, Afrika ülkelerine gidip böyle konuşmalar belki yapabilirsiniz. Çünkü orada da hukuk yok arkadaşlar. Ama siz Avrupa'ya gidip Avrupalı yatırımcılara tek dertleri hukuk olan, efendim mevzuat olan, güven olan yatırımcılara bizde hukuk, hukuk yok arkadaşlar. Bizde mevzuat yok. Siz nasıl isterseniz biz mevzuatı öyle yaparız dediğiniz zaman vallahi yüz kişiyle görüşseniz içinde bir kişi gelmeyi düşünüyorsa o bile arkasını dönüp gider arkadaşlar.